Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bu videomuzda demirdöküm atron kombide ateşleme sorunundan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Abone olduktan sonra bildirim tuşuna bir defa tıklayabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gerekenler kombiyi resetlemeniz gerekiyor. Kombinizde reset butonu veya düğmesi bulunuyor. Onu kullanarak kombinizi üç defa sıfırlayın. Kombinizdeki ateşleme sorunundan bu şekilde kurtulabilirsiniz. E, kombinizde e, yeterli miktarda gaz gelmediği için, gaz vanası kapalı olduğu için ateşleme yapmayabilir. Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Gaz kesintisi olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Ve kombinizde e, bar değeri bir nokta beş ve üzerinde mi bunu kontrol edin. Eğer bunlarda herhangi bir sorun yoksa mutlaka demirdöküm yetkili servisinden destek alın. Kombinizin donanımsal içinde bir problem olabilir. Herhangi bir işte anakartında arıza olabilir. Akış türbünde herhangi bir şeyin arıza olabilir. Bunu e, düzeltecek olan kişi demirdöküm yetkili servisleridir. Bu videomuzda sizlerle birlikte demirdöküm atron kombi ateşleme yapmıyor, ne yapabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.